Hoş geldiniz. Buyurun. Anladığım kadarıyla birbirinizden hala çok fazla hoşlanmıyorsunuz. Ben de bunun için ikinizi seçtim. Bugüne kadar verilen görevleri en başarılı şekilde yerine getirdiniz. Bu yüzden buradasınız. Ama bu sefer göreviniz biraz farklı. Sizden istediğim çok özel, herkesten gizli, tamamen hayalet bir tim oluşturmanız. Gizli ve tehlikeli görevlere gidecekler. Bu tim esir almayacak, sorgulamayacak, bilgi vermeyecek. Sadece verilen görevi yerine getirecek. İki tim oluşturacağız. Onar kişilik. Sivil hayatlarında çok başarılı sporcular. Siz onlara savaşçı olmayı öğreteceksiniz. Disiplini, sorgulamamayı, mücadele etmeyi, verilen görevi yerine getirmek için her şeyi göze alacak. Bu adamları bu hale ikiniz getireceksiniz. Karargahlarınız hazır. Teşkilat sizin için özel seçilmiş otuz kişi belirledi. Ama içlerinden yirmisi bu eğitime katılabilecek. Ve asıl konu, bana yirmi kişi içinden sadece bir tane özel bir savaşçı yaratacaksınız. En zeki, en güçlü, en savaşçı ruha sahip olan S S C bünyesinde görev almaya hak kazanacak. Size güveniyorum. Siz en iyisiniz ve en iyi ancak sizin tarafınızdan yetiştirilebilir. Cenk, bu dosyalarda savaşçı adaylarımızın temel özellikleri yazıyor. Bunları dikkatlice incelersiniz, kimleri çalıştıracağınızı daha iyi anlarsınız.